Şimdi vaaz konusuna geçmek istiyorum. Bir yer açar mısın? Yani ben kendim hakkında biraz anlatayım. Son aylarda, son haftalarda benim hayatımda bazı çok zor konular geçti. Benim moralim çok bozuldu. Yani oraya şimdi bakmayın, yine kapat. <laughs> Çok zor konulardan geçtim. Üzüldüm ve durgunluk oldu benim hayatımda. Yani sabahta kalkmakta zorlandım. Yani depresyon gibi bir şey.
Minör depresyon.
Minör depresyon, evet. Acı yok ama enerji yok. Yani uyanıyorum, sonra yanımda bir tablet var. Açıyorum, orada film seyrediyorum. 8 oluyor, 9 oluyor. Ondan sonra Heike kahvaltı hazır çağırıyor. O zaman kalkıyorum. Yani bu aslında benim hiç sevmediğim bir hayat. Ondan sonra karar verdim. Böyle artık olamaz. Bu sana yakışmıyor, böyle bir durgunluk. Ondan sonra kalktım, aşağı indim, kutsal kitabımı açtım ve bu ayet okudum. Şimdi buraya açar mısın? Uyan ey uyuyan, ölümden diril. Mesih sana ışık saçacak. Oh, dedim, oh, tam bana göre. Oh, teşekkürler. Yani gerçekten ilk okuduğum ayetlerden bir tanesi. Uyan ey uyuyan, ölümden diril. Mesih sana ışık saçacak. Hayır, gitme, gitme, gitme. Biz orada kalacağız biraz. Bence imanlıların en büyük problemlerden bir tanesi, belki en büyük problem, uyumak. Biz tabii ki fiziksel belki uyumuyoruz ama ruhsal olarak uyumak bizde çok var. Belki bir kilise önder bile çok aktifsin, oraya koşuyorsun, bu toplantı yapıyorsun, onu arıyorsun, mezarlık müdürlüğüne gideceksin, bu müjdeleme aksiyonu yapıyorsun, sonra Christmas ve Noel, Noel değil, yılbaşı gecesi hallediyorsun. Ali bu arada nerede?
Ah, Arif var, tamam. <laughs> Ondan sonra yani çok aktivite olabilir. Uyumuyorsun ama ruhsal olarak yine uykuda olabilirsin. Ve bu ne demek? Uyuduğumuz zaman biz ölüyüz. Ölümden diril. Paulus diyor. Yani ruhsal açısından ölü gibiyiz. Ölü ne imanı yok, ne umudu yok, ne etkisi yok. Etkisiz. Yani biz bazen haberler duyuyoruz. Şu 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 teröristler etkisiz haline getirildi. Bu ne demek?
Öldürüldü.
Öldürüldü. Şeytan bizi uyuşturmaya çalışıyor. Ve zaten Batı kiliselerin çoğu, herkes hakkında tabii ki konuşmuyorum ama çoğu, burada problem yok, her şey var, güzel güzel. Onlar evet kilise gidiyor ama uyuyor gibi. Ne kadar bir ruhsal savaş içinde olduğunu farkında değiller. Bu aslında hepimize hitap eden bir söz. Uyan ey uyuyan, ölümden diril. Ve çok güzel hemen bir vaat geliyor. Yani ben uyanıyorsam sabah alarmımı koyarsam, Rab için bir zaman ayırıyorsam ya da akşam fark etmez. O zaman ne olacak?
Uyanış.
Bu ayete göre
Parlayacak.
Mesih sana ışık saçacak. Bu benim çok hoşuma gitti. Yani bu bir vaat. Sen kalk, ben ışığımı senin üzerinde saçacağım. Kendim içinde olacağım. Zaten amacımız bu, değil mi? Bizim amacımız Mesih bizde bol olsun. Nasıl bizde bol olacak? Onun sözüne hatırlayarak, düşünerek, yerine getirerek, onu tapınarak, ona tapınarak. O zaman Mesih bizde bol olacak. Devam edelim şimdi.
Öyleyse nasıl yaşadığınıza çok dikkat edin. Bilgelikten yoksun onlarlar gibi değil, bilgiler gibi yaşayın. Hayır, orada kalacağız. Biraz geri. Demek ki yine orada iki seçeneğimiz var. Biz bilgelik, yani bilgili yaşayabiliriz, bilgisiz, akılsız, hikmetsiz hareket edebiliriz. Ya da bilge, anlayışlı gibi hareket edebiliriz. Çünkü Rab ile zaman geçirdiğimiz zamanda o bizde olacak ve o bizim gözlerimizi açacak. Belki siz de fark ettiniz, dua ettiğiniz zaman, Rab ile samimi iyi bir zaman geçirdiğiniz zaman da farklı farklı düşünceler aklınıza geliyor.
İçimizdeki karanlık yok oluyor.
Hem karanlık yok oluyor hem de ekstradan bizde olmayan iyi fikirler geliyor.
Aydınlanıyoruz. Evet. Evet.
Biz bazı şeyler görüyoruz, bir başka görmüyor. Yani sen kendin önce görmedin bile. Yani ben bunu çok yaşadım. Problem gördüm, yaşadım, içindeyim. Nasıl çözeceğim bilmiyorum. Sonra Rab ile zaman geçiyorum ve ampul gibi açılacak böyle bing, iyi bir fikir geliyor ve bu fikir uygulandığı zaman o zaman iyi bir çözüm kapıda bekliyor.
Evet.
Yani bizim yaşamımız etkileyecek. Çok etkileyecek. Yani büyük bir fark yaratacak. Biz Mesih ile yaşayacağız yoksa kendi kafamıza göre. Yine iyi niyet yeterli değil. Ve ben merak ediyorum. Biz böyle bir zaman Rab'be ayırıyor muyuz? Onun ne kadar önemli olduğunu fark ediyor muyuz? Böyle bir zaman için zaman ayırıyor muyuz? Mesih ile yaşamak biliyor muyuz? Bence dünyanın farkı yapıyor. Ben böyle öğrendim. İlk iman ettiğimde Rab ile zaman, Rab için zaman ayıracaksın. Buna sakin zaman <laughs> deniliyor. Sakin olmak zorunda değil, bağırabilirsin.
İlahi söyleyebilir.
Ya evet. Yani çok sakin olursa iyi de olmaz. <laughs>
Ama bir noktada böyle bir kulak kabartmamız gerekiyor diye.
Evet bak. Evet, yani böyle olmaz. Yani İncil açıyorsun, ondan sonra yine uyku dalacaksın. Bu olmaz.
Evet.
<laughs> Bu fazla sakin. Evet. Şimdi devam edelim. Fırsatla değerlendirelim. Çünkü yaşadığımız günler kötüdür. Evet. Yani ben şimdi Petrus kötü bir örnek göstermek istiyorum. Yani önceki ayetlere göre. Petrus, Yuhanna ve Yakubus. Onlar İsa Mesih'in
En iyi.
aslanlar. Öne gelenler. Yani 12 seçti ama onları özel yerlere götürdü, değil mi? Yani sanki önderlik grubu, bu 12'nin belki en sağlam insanlar, ümit bağladığı insanları. Sonra İsa Mesih'in yani Fısıh Bayramı'nı kutladıktan sonra ele geçirildiği günde, burada akşam, yemekten sonra Getsemane bahçesine geçti. İşte bu üç kişi yanına aldı. Ve o dedi ki siz burada dua edin. Uyanık olun. Uyanık olun. Dua edin. Kendisi biraz daha ilerledi. O da dua etti. O kadar hararetli dua etti ki, çünkü biliyor çok son derece kritik bir durumdayım. Bu çarmıh yolu gidebilir miyim? Şimdi ne yapmam lazım? Dua ediyor, dua ediyor. O kadar dua ediyor ki kutsal kitap diyor, kan terledi. Kan çıktı. O kadar kritik bir zaman. Sonra bakıyor, bu ümitle bağladığı kişiler, Petrus, Yuhanna ve Yakup ne yaptılar?
Uyuyor. Uyuyor.
Uyuyorlar. Onları kaldırıyor. Haydi dua edin. Kritik bir zaman.
Çok zor zamanlar.
Ne oldu? Kim biliyor?
Uyandılar. Tekrar uyuyor.
Yani İsa onları uyandırdı. Sonra yine uykuya daldılar.
Uyku çok var.
Ve kederden dolayı
Evet, ondan sonra İsa tekrar onları uyandırdı ve tekrar aynı şey söyledi.
teşekkür ederim.
Yani 3 kere aynı şey.
Demek ki gerçekten imanlıların en büyük problemi uyanık kalmak.
Evet, evet.
Şimdi bunu bir okuyalım. Matta 26, 36'dan 41'e kadar. Sonra İsa öğrencileriyle birlikte Getsemani denen yere geldi. Öğrencilerine ben şuraya gidip dua edeceğim, siz burada oturun dedi. Petrus ile Zebedi'nin iki oğlunu yanına aldı. Kederlenmeye, ağır bir sıkıntı duymaya başlatmıştı. Onlara öylesiye kederliyim dedi.
Ölesiye.
Burada kalın, benimle birlikte uyanık durun. Biraz ilerledi, yüzüstü yere kapanıp dua etmeye başladı. Baba dedi, mümkünse bu kase benden uzaklaştırılsın.
Evet.
Yine ben de benim değil senin istediğin olsun. Öğrencilerin yanına döndüğünde onları uyumuş buldu. Petrus'a demek ki benimle birlikte bir saat uyanık kalamadınız dedi. Uyanık durup dua edin ki ayartılmayasınız.
Evet.
Ruh isteklidir ama beden güçsüzdür.
Evet.
İşte şimdi anlıyoruz neden uyanık olmamız lazım. Çünkü ayırtılmamız meyliyiz.
Evet.
Çok kolay. Şimdi onlar bunu yapmadılar, değil mi? İsa'nın dediğini yapmadılar, uykuda kaldılar ve sonra ne oldu? Petrus, İsa Mesih ile 3 sene beraber kaldığı halde bir sürü yanlış karar verdi. İsa tutukladığı zaman ne yaptı? Şiddetle başvurdu.
Kılıç çekti.
Yani İsa'nın daha önce söylediği şeyleri unuttu. İsa onu durdurmak zorunda kaldı. Sonra yüksek kurulda İsa orada sorgulandı. Ne yaptı? İsa'yı inkar etti. Sonra İsa dedi siz Yeruşalim'de kalın. Yine kendi işine geri döndü. Ve böyle devam etseydi galiba imanını tamamen kaybedecekti, yırtılacaktı. Fark ediyor musunuz? Uykuda kalmak ne kadar tehlikeli bir şey olduğunu.
Ruhsal uyku, evet.
Evet. Çünkü biri uymuyor ve bu şeytan. Şeytan var olanı bile çalıyor. Sende kalmıyor. Diyemezsin. Aa, ben bunu kazandım. Yarın senin elinden gidebilir her şey. Uyanık kalmazsan Rab sana daha önce verdiği güzel şeyler bile gidebilir. Ve zaten hiçbir şey kazanamazsın. Şimdi biz ne kadar uyanığız. Biz hayatımızda boş şeyler ile doldurabiliriz. Yine diyorum meşguluz <laughs> ama ruhsal olarak ölüyüz. Etkisiziz. Ve maalesef şimdi tamam ben şimdi bir şey yapacağım da olmuyor. Bizim işimiz sabah da kalkmak, Rab ile Rab için zaman ayırmak. Çünkü bir şey ruhsal açısından yapmak istersek bu kendi isteğimizden gelmiyor. Kendi gücümüzden gelmiyor. Ama Rabbin ışığı bizi saçıyorsa, Rabbin kendisi içimizde oluyorsa o zaman biz gündüz de işte yine Efeslilere dönelim. Efesliler 5:17. Orada sonraki öbürüne 16 pardon. Fırsatları değerlendirebiliriz. Her gün kardeşler inanılmaz güzel fırsatlar bizi sağlıyor. İyi bir şey yapmak için, bir fark yaratmak için. Ama biz uykuda kalsak bu fırsatlar fark etmiyoruz ve değerlendiremiyoruz. Mesela biz her gün birine yardımcı olabiliriz. Her gün birini teşvik edebiliriz. Her gün birinin Rab hakkında anlatabiliriz. Onun tövbe etmek için yardımcı olabiliriz. Her günde bizim Rab bizim aracımızla çok güzel bir şey yapmak istiyor. Ama biz uykuda kalıyorsak biz bu fırsatları değerlendiremiyoruz. Boş ver diyemiyoruz çünkü yaşadığımız günler kötüdür. Zaten bu kötülük çalışıyor.
Biz aynı yerde kalmıyoruz da, dediğim gibi eğer biz uyanık değilsek daha önce kazancımız da gidiyor. Çünkü günler kötüdür. Şeytan uymuyor. Devam edelim. Bunun için akılsız olmayın. Rabbin isteğini ne olduğunu anlayın. Evet, zaten bunu yapıyoruz sabah. Tanrı ile zaman geçirdiğimiz zaman biz
Evet.
ona bir fırsat vermek istiyoruz. Rab, evet ben ne istiyorum yüzde biliyorum. Neden hoşlandığımı biliyorum. Ama sen acaba ne istiyorsun? Benden bugün ne istiyorsun? Benimle beraber bugün ne yapmak istiyorsun? Onun iradesini hayatımız için bulmak.
Evet.
Biz sormalıyız. İsteyin size verilecektir. Ama sormazsak, istemezsek biz zaten kendi modumuzla devam edeceğiz. Devam edelim. Şarapla sarhoş olmayın. Bu sizi şefahate götürür. Bunun yerine ruhla dolun. Evet, orada yeni şarap ne yapar bizi? Bizi
Uyuşturur.
Uyuştu.
uyuşturuyor. Evet. En kötü şekilde bizi sarhoş ediyor.
İradeyi tutsak
Ama çoğu insanlar biraz kafasının güzel olmasını istiyor. Neden güzel olmasını istiyor?
Rahat konuşabilmek.
Çünkü hayat bazen bize çok ağır geliyor. Ve kafamız güzel değil, kafamız dertli, sıkıntı var. Biz ondan kaçmak istiyoruz. Aslında bir kaçış. Gerçekten kaçmak. İşte sadece şarapla bunu yapmıyoruz. Farklı yöntemler var.
Evet.
Yani şimdi sosyal medya, filmleri seyretmek benim yaptığım gibi.
Sosyal medya gibi.
<laughs> Orada film dünyasına dalıyorum. <laughs> Sanki evet hayattan biraz uzak olmak istiyorum. Yanlış. Biz bu dertler, bu acılar, bu sıkıntılara Rab'be getirelim.
Kutsal ruhla yenebiliriz ancak.
Biz bunu dile getirelim. Dürüst olalım. Kime karşı? Rab'be karşı. Bunu onun önünde koyalım.
Evet.
Rab, ben şu anda bunu yaşıyorum. Şu anda kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Bu acı var. Bana yardımcı ol.
Bu daha iyi olmaz mı? Yoksa bunu bastırmak, bastırmak, sanki bakmazsam yok gibi. <laughs> Hayır, bakmazsam yine var. <laughs> Yine beni zayıflatıyor, yine beni yok ediyor aslında. Ve şeytan zaten onun amacı bu var. Çalmak, öldürmek ve yok etmek.
Evet. Ayartmak.
Evet. Uyanık olalım. İşte onun yerine ruhla dolun.
Amin.
Yani ruh da hamdolsun bir yan etkisi yok. Kötü bir yan etkisi yok. Bu bizi gerçekten iyi bir hayata götürür. Devam edelim.
Getirisi var, götürüsü yok.
Ah, çok güzel. Getirisi var, götürüsü yok. Kaydettim. Birbirinizi mezmurlar, ilahiler, ruhsal ezgiler söyleyin.
Evet.
Yürekten Rab'be ezgiler, mezmurlar okuyun.
Onu ben yapıyorum. Evet.
Murat abi bizim en iyi örneğimiz. Her zaman da bir ilahi onun dilinde bekliyor ve çıkıyor, düşünüyor kutsal yasaları.
Evet. Evet.
Tabii ki merhaba Michael, nasılsın? Ondan sonra biri bana ilahi söylerse biraz tuhaf oluyor. <laughs> Cevap olarak. Yani böyle o kadar süper ruhsal olmak zorunda değiliz. Ama mesela burada bunu yapıyoruz. Buraya geldiğimiz zaman, birlikte bir ara geldiğimiz zaman biz Tanrı'nın sözü konuşuyoruz, düşünüyoruz, ilahiyle söylüyoruz. Ve ben buraya geldiğimde her zaman çok teşvik alıyorum.
Ben de. Evet.
Teşvik alan var mı?
Evet.
Ali var, Murat abi var. Evet gençler, süper Maylini. Evet yani ben burada şarj oluyorum.
Evet. Doluyoruz.
Evet kesinlikle. Çok önemli. Yani pandemi zamanında ne kadar kuru kuru geçtiğimizi hatırlıyoruz değil mi?
Evet.
Çok kuru oluyor fena.
Kupkuru. Evet. Ama şimdi yine beraberiz ve bu bizi güç veriyor.
Evet.
Ve bir şey daha bu ayet ile ilgili söylemek istiyorum. Birbirinizi. Bu ne demek? Biz iyi bir ruhsal hayat tek başımıza yaşamıyoruz. Eksik olacağız. Ama yani Murat abi bana lazım. İhtiyacım var. Benim size ihtiyacım var. Siz diğer kardeşlerin ihtiyacınız var. Bunu fark edelim. Bu yüzden bir kardeş onun hakkında şikayet etmek yerine Rab'be şükredelim. Çünkü Rab bizi bir araya getirdi, bir aile olarak ve bizi birbirimiz aracılığıyla teşvik etmek istiyor.
Amin. Amin.
Doğru mu?
Evet.
Evet. Devam edelim. Az kaldı. Bir dakika basar mısın? Durmadan her şey için Rabbimiz İsa Mesih'in adıyla babaya şükredin. Evet, yani o da gerçekten kafamızda bir şalter.
Evet.
Oh, her şey kötü, daha kötü gidiyor. Ne anlam var? Uf, uf, uf. Düşüneceksin, Rab hayatında neler yaptı. Şükredecek çok şey var. Şükretmek moduna girdikten sonra göreceksin ne kadar güç alacaksın. Evet, devam edelim. Mesih'i duyduğunuz saygıdan ötürü birbirinize bağımlı olun. Evet, orada yine Rab bizim hakkımıza bir şey söylüyor. Birbirimize bağımlı olalım. Çünkü Rab support, destek olarak sana bizi verdi. Birbirimize bağımlı olalım. Rab'be bağımlı kalalım. Sigara, alkol, Netflix'e bağımlı kalmayalım.
Sosyal medya, Instagram, Facebook.
Sosyal medya, evet, biz birbirimize ve Rab'be bağımlı kalalım. Amin kardeşler. Rab sizi bereketlesin.